Sultanınca müjdelenmiş kutlu şehir. İstanbul. Yedi tepesinde ezanların yankılandığı ulu şehir. İstanbul. Çağların eşiği, medeniyetlerin beşiği, aziz şehir.
Azimli yerleştirecekti ki onun cihan devleti olması kaçınılmaz bir kader olacaktı. İstanbul'u düşürmek için İstanbul Boğazı'na hakim olmak lazımdı. Bu düşünceyle İstanbul'un fethine hazırlık olmak üzere 21 Mart 1452'de Rumeli Hisarı'nın yapımına başlandı. Planlar 2. Mehmet'in projeleri esas alınarak Mimar Muslihittin tarafından çizilmişti. 6000 kadar işçinin kollarında yükselen hisarın yapımında 2. Mehmet ve vezirleri bizzat çalışarak örnek olmuşlardır. 2. Mehmet'in maksadını anlayan Konstantin, bütün Avrupa'ya imdat istemek için haber gönderirken bir taraftan da İstanbul'un kapılarını kapattı ve şehirdeki Türk azınlığını hapse attırdı. 1452-53 kışı Edirne'de harp hazırlıkları ile geçti. Bu çalışmaların başında dünya askerlik tarihinde inkılap yapacak olan büyük topların dökümü geliyordu. Fatih'in toplarının gücünden habersiz oldukları için Bizans surlarının gedik açılmaz bildikleri sağlamlığı ile teselli buluyorlardı. 26 Ocak 1453'te Ceneviz Cumhuriyeti'nin gönderdiği iki harp gemisi ve 700 asker İstanbul'a ulaştı. Sakız Adası'ndan da 300 asker ve bir harp gemisi geldi.